Efendim merhabalar. Düzenli olarak her hafta bir konumuz olacak. Chief HR Officer konuklarımızla dünya nereye gidiyor, şirketlerde neler oluyor, stratejileri nereye doğru evriliyor, bunları konuşuyor olacağız.
Önemli bir paydaşımız müşterilerimiz. Yani biz hem çalışanlarımızın aileleri ve müşterilerimizin sağlığını çok önemseyerek ilerledik.
Açıkçası ben tabii kendi perspektifimden hem bir dünya vatandaşı olarak gözlemlerimi paylaşmaya hem de liderlerinden biri olarak görev yaptığım kurumda biz bu süreci nasıl yaşıyoruz, etkilerini nasıl değerlendiriyoruz, bundan sonra neler yapmayı planlıyoruz. Biraz bunları aktarmaya gayret edeceğim.
Biz de tüketicilerimizi ve müşterilerimizi çok yakından takip ediyoruz bu dönemde. Tüketici güven endeksinde bir düşüş olduğunu görüyoruz. Harcamalarını çok daha temkinli yapıyor tüketicilerimiz.
Çevik çalışan bir şeyimiz var, ekibimiz var. Yani yapılması gereken ve zaman hedefli bir şey var ise, iş var ise hani Mission Impossible tarzı bunu gerçekleştirmeye odaklanmış ve adanmış çok güzel bir ekibimiz var. Hepsini ayrı ayrı gurur duyuyorum. Ve bunu çok güzel başardılar.
Hem şirketin öncelikleri, onun şirket stratejileri bu doğrultudaki performansı desteklemek adına dijital anlamda tool da kullanarak, geri bildirim kültürünü yaygınlaştırarak performansı en etkin şekilde yönetmek.
Burada en büyük şey gelecekle, geçmişle, geleneksel iş yapış şekli, metotlar ve algı, varsayımlar ile yeni normal kesinlikle planlanamaz. Biz bu pandemi bize şunu öğretti: her şey mümkün. Eğer istiyorsak her şeyi mümkün kılabiliyoruz.
Performans çıktılarında aslında hiçbirimizin kontrolünde olmayan bir takım farklılıkları yaşayacağız biz bu dönemde. Yani belki sayısallarla yönetilen ekipler daha çok yaşayacaklar bunları değişen ekonomik koşullar sebebiyle. Ama eminim ki bunun hepimizin o skor kartlarına yansımasını göreceğiz.
Çalışanı doğru anlamak, yani nasıl müşteriyi anlayacağız diyoruz ya, çalışanı da doğru anlamak ve çalışan deneyimini de bu yeni koşullara göre tasarlamak açısından çok önemli.